Şu üstte duranlar abi. Tamam, bunu koyayım böyle bak şurada.
Hadi, hadi, hadi. Az kaldı.
Ver onu abi. Ver.
Ha gayret arkadaşlar.
Eyvallah. Tamam. Al bunu abi.
Ona dikkat et götür.
Şunu da ver abi. Ver onu da. Tamam, sen de bunları al abi. Hadi. Acele edelim biraz. Hadi bak.
Geldim.
Bunları arka tarafa götürüyorsun.
Ne haber?
<laughs> Çok iyiyim. Yeğenin kız oluyor abi.
<laughs> Öyle mi? Hayırlı uğurlu olsun. Bugün mü öğrendin?
Şimdi daha. Doktordan çıktık. Oğuz'u bıraktım sana geldim. Senden başka paylaşacağım kimse yok.
Hoş geldin Leyla.
Hoş bulduk. Merhabalar. Kızım oluyor Mithat abi.
Vay, gözün aydın. Allah analı babalı büyütsün.
<laughs> Sağ ol Mithat abi.
O nerede şimdi? İşe mi gitti?
Evet. Arabasını almadı. Şehir dışına gidecek yine. Birkaç gün yok.
Nasıl? İşleri iyi mi bari?
İyi iyi. Çok şükür iyi.
İyi.
Biraz acele edelim de bak.
Gelsene içeri, burada mı duracaksın?
Aslında ben abimi almaya geldim. Beni yalnız bırakma Oğuz burada yokken ha abi. Birlikte gidelim, alışveriş yapalım. Akşam da kutlayalım kızımı. Yalnız kalmayayım. Siz de gelin.
Yok. Yok, ben gelemem bu akşam. Abini al götürsen.
Şimdi gelemem ama işim var.
Gitsen. Gelmiş kız buraya kadar. Ben buradayım nasıl olsa.
Olur mu abi?
Olur, olur. Alışverişine de yardım edersin. Yalnız bırakma kardeşini.
Peki tamam. Bekle bari şu sayımı bitireyim, ceketimi alayım geleyim, tamam?
Tamam, acele etme.
Demek kız ha? İnşallah senin gibi güzel bir kız olur. Babasına çekmez.
Hayırlısı.
O şeyi de ben araştıramadım. Ya, yani kusura bakma, sordum bir iki yere ama.
Yok, zaten gerek kalmadı. <laughs> Ben patronuyla tanıştım.
Öyle mi?
Evet. Çok düzgün insanlar. Boşuna telaşlanmışım.
İyi. İyi o zaman, mesele yok.
Yok evet. Her şey yolunda.
Sevindim.
Dün de babamın önünü kesmişti bu deli. Üstüne atlıyordun, Oğuz zor ayırdı.
Uğraşma artık.
Annem.
Ha, beni de söyle.
Alo.
Şevket.
Merhaba anneciğim.
Yavrum. Ablanın biraz canı sıkkınmış.
Aratma kimseyi Hayriye. Ne konuşmuştuk?
Hayırdır, nesi varmış anne?
Hiç canım. Çocuklar yormuş işte. Neyse ben söylemiş olmayayım. Sen bir ara hatırını sorarsın.
Tamam.
Sen neredesin? İştesin tabii.
Yok. Leyla geldi aldı beni. Onunla birlikteyim.
Aa, ne işi varmış seninle?
Ultrasona girmiş bugün de. Torunun kız oluyor Hayriye Hanım. <laughs>
Aa, kız mıymış?
Evet. Kutlayacağız Leyla'yla.
Hayırlısıyla sağ salim doğsun da. Anası gibi çektirmesin o da anasına.
Leyla ablamın bebeği mi kızmış? Hey!
Alo. Bir dakika.
Hadi bakalım. Tamam o zaman. Allah'a emanet olun çocuğum.
Ne diyor?
Ne desin? Sevindi. Hayırlı uğurlu olsun diyor.
Sevindi mi gerçekten?
Hı hı.
Gel sana evi gezdireyim. Gel.
Vay.
<laughs> Nasıl olmuş?
Güzel. Güzel.
Mithat Kara tarzından uzak ama evin eski halinde hatırlatmıyor.
<laughs> Gayet zevkli.